Ve bu kurultay daha önceki kurultaylar gibi son derece temiz, divan başkanlığının gözetiminde, bir önceki yönetimin denetiminde ve yönetiminde yürütülmüş bir kurultaydır. Ve o günkü sorumlular da bu kurultayın tertemiz bir kurultay olduğunu açıkça ifade etmektedirler. İlçe seçim kuruluna bir itiraz olmamıştır. İl seçim kuruluna bir itiraz olmamıştır. Yüksek Seçim Kurulu'na bir itiraz olmamıştır. Akla dahi gelmemiştir. Bir yıl boyunca kurultayla ilgili bir tartışma başlatmak akla dahi gelmemiştir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişini görenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin direncini kıramayanlar, 19 Mart darbesinden sonra Ekrem İmamoğlu'nu cezaevine koyduktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni çökertemeyeceklerini, bu rüzgarın altında kalacaklarını, koltuklarını kaybedeceklerini görenler aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bir operasyon başlatma gayretine düşmüşlerdir. Bakmışlardır kanunlara. Seçim kanununda yok. Dernekler kanununda yok. Siyasi partiler yasasında yok. Olmayan hükümlerle biz bu kurultayı nasıl iptal edebiliriz? Nasıl 4 Kasım'a dönebiliriz diye araştırmışlar. Ama hiçbir yol bulamayınca eskilerden kalma mutlak butlan kavramına sığınmışlar. Hukukta mutlak butlan için verilen en temel örnek şudur. İki erkek evlenir yanlışlıkla. Ve bu kamu düzeni kabul edemeyeceği için yıllar sonra dahi bile önünüze gelirse iptal edersiniz. Bu böyle bir şeydir. Ama 1,5 yıl sonra CHP kurultayını iptal edelim. CHP'yi bir kaosun içine sürükleyelim. Bir tartışmaya girsin ve gerilesin. Biz de iktidarımıza sıkı sıkıya sahip çıkalım diyenler şimdi mutlak butlan ipine sarılıyorlar. Ama bilsinler ki hiçbir Cumhuriyet Halk Partili, başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere bu mutlak butlan hukuki garabetine asla boyun eğmeyecektir. Bir hakimle ve iki iftiracıyla Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin birinci partisi bir tartışmanın içerisine çekilemeyecektir. 2 milyon üyesiyle, eski yeni bütün yöneticileriyle, şu andaki yönetimiyle ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne umut bağlayan milyonlarla dimdik ayaktayız, dimdik ayakta olmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin umududur. Bu umudu söndüremeyeceksiniz. Türkiye'de 4 Kasım'a dönmek isteyen, 5 Kasım kurultayını yok saymak isteyen bir kişi vardır. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır.